Kısa cevaplı testlerimiz, diğer soru formatı boşluk doldurma şeklinde olan test türümüz beklediğimiz diğer bir sorumuzdur arkadaşlar. Kısa cevaplı testler cevabı bir kelime, bir tarih, bir cümle ya da en fazla birkaç madde olan sorulardan oluşan test türümüzdür. Yazılı yoklamalar alternatif olarak geliştirilmiştir. Bildiğimiz üzere yazılı yoklamalarda sentez ve değerlendirme düzeyinde davranış ölçüyorduk. Fakat bizim bilgi basamağında davranış ölçmemiz gerekiyorsa, yani ezber bilgi ölçmemiz gerekiyorsa bunun yazılı yoklama yerine boşluk doldurma veya kısa cevaplı test türü olarak kullanmamız daha uygun olacaktır. Kritik tanım, kavram, ilke, tarih gibi bilgiler ölçülürken en ideal test türümüzdür. Kavram bilgisini en iyi ölçen test hangisidir diye sorulursa kısa cevaplı testlerdir. Kavram dediğimiz ortak özellik taşıyan varlıklara verilen genel adlardır ve hatırlama düzeyini en iyi ölçen test türümüzdür. Tanıma düzeyi derse bakın kelimelere dikkat edin orada. Tanıma düzeyini en iyi ölçen çoktan seçmelidir. Çünkü tanımam için görmem gerekiyor. Fakat hatırlama uzun süreli bellekten bilgiyi geri getirmemdir. O yüzden bu düzeyi en iyi ölçen test türüm kısa cevaplı testlerdir. Şans başarısı yoktur çünkü seçenek yoktur. Yani Japonca yazılmış bir boşluk doldurma sorusunu veya kısa cevaplı test sorusunu benim atıp tutturma gibi bir ihtimalim yoktur. Şans başarısı düşüktür, yüksektir, vardır diyebilmem için mutlaka soruda seçeneğin olması gerekir. Çünkü eğer Japonca bir soru yazarsan doğru yanlışla eşleştirmeli ya da çoktan seçmeli testte atıp tutturma ihtimalim ortaya çıkacaktır. Puanlaması yarı objektiftir deriz. Yazılı ve sözlerin puanlaması tam subjektiftir. Yani kişiden kişiye tamamen değişebiliyordu. Çoktan seçmeli, eşleştirmeli ve doğru yanlış testlerde seçenek olduğu için o tam objektif test türümüzdür. Fakat burada kısa cevaplı testler yarı objektiftir deriz. Çünkü bir cümlede bir kelimeyi eksik yazabilir veya bir kelimenin bir harfini yanlış yazabilir. Bazen öğretmen doğru ya da yanlış kabul edebilir. Tam subjektif de diyemem, tam objektif de diyemem. O yüzden tek yarı objektif test türümüz vardır. O da kısa cevaplı testlerimizdir. Güvenilirlik, geçerlilik ve kapsam geçerliği yazılı ve sözlere göre daha yüksektir. Sebebi soru sayısı daha fazladır. Yani yazılılarda 5 ya da 10 tane soru soruyordum. Sözlerde 1 ya da 2 tane soru soruyordum. Fakat eğer ben kısa cevaplı test yapıyorsam 20-25 tane, boşluk doldurma testi yapıyorsam 50, 60, 70 tane soru teste koyabilirim. Puanlanması, hazırlanması ve uygulanması kolaydır deriz. Uygulanması en zor sınav türü sözlü yoklamaydı. Puanlaması en zor sınav türü yazılı yoklamaydı. Yazılı yoklamanın hazırlanması çok kolaydı. Fakat total anlamda hem hazırlanması hem puanlanması hem de uygulanması kolay olan sınav türümüz kısa cevaplı testimizdir. En önemli dezavantajlarından biri öğrencileri ezbere yöneltecektir. Çünkü zaten orada kritik kavram soruyorum ben. Veya bir tarih soruyorum veya herhangi bir şeyin tanımını soruyorum. O zaman öğrenci bu böyle bir sınav yapacağım bilirse Konuları öğrenmek ve anlamak yerine direkt olarak ezberleme yoluna gidecektir. Bilgi basamağında davranış ölçüyor. Bakın kavrama, uygulama, analiz, sentez ve değerlendirme basamaklarını yani üst düzey davranışları ölçemiyor. Sadece tek bir basamağı ölçtüğüne göre her türlü konuya da uyarlamamız mümkün olmuyor arkadaşlar. Şimdi sorumuza baktığımızda kısa cevaplı yani boşluk doldurma testleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde soruldu. Boşluklar mümkün olduğu kadar cümlenin sonuna konulmalıdır. Eğer cümlenin başına ya da ortasına koyarsam cümlenin anlam bütünlüğünü bozabilirim. Öğrenci okurken anlaşılırlığı düşebilir. Açık net ve anlaşılırlığı da düşerse sorunun ve testin güvenilirliğini düşürmüş olurum. O yüzden boşluğu başa, ortaya koymayız, cümlenin sonuna doğru koyarız. Boşlukların uzunluğu bakın standart olmalıdır, eşit olmalıdır birbirine. Eğer ben uzun bir cevapta uzun boşluk, kısa bir cevapta kısa boşluk bırakırsam öğrenciye ipucu vermiş olurum. İpucu da sistematik bir hatadır ve testimin geçerliliğini düşürür. Ben standart bir boşluk hazırlayacağım. Bu boşluğu da o verdiğim sorular içerisindeki en uzun cevap hangi sorudaysa o en uzun cevabın boşluğunu standart kabul edeceğim. Diğer bütün sorulara o en uzun cevabın boşluğunu bırakacağım ki öğrencilere ipucu vermeyeyim. Eğer küçük bir cevabın yani kısa bir cevabın uzunluğunu ben standart alırsam uzun cevapta kaçacaktır. Oradaki düzenimiz bozulacaktır. Her soruda tek bir boşluk olmalıdır. Çünkü her soruda tek bir bilgi yoklamaya özen gösterilir bakın. O zaman iş tutarlılığı da artırırız, yapı geçerliliğini de artırırız. Fakat ben tutup da bir soruda birden fazla boşluk bırakırsam kapsam geçerliliğini artırabilirim ama yine dediğim gibi sorunun anlaşılırlığını bozmuş oluruz. Boşlukların sonuna uygun ekler konulmalıdır. Şimdi ben bunu yaparsam öğrenciye ipucu vermiş olurum. Yani İstanbul kaç yılında fethedilmiştir diye sorduk. 1453 T. Ben eğer o T'yi koyarsam 1454 direkt eleyecektir. Çünkü ekle uyumlu değildir. Demek ki ek koyarsak ipucu vermiş oluruz. Testin geçerliliğini düşürürüz. O yüzden boşlukların sonuna kesinlikle ek konulmamalıdır diyoruz. Sorularda, cevaplarda eğer kısa cevaplı test kullanıyorsan boşluk doldurma değil de en fazla bir cümle olmalıdır. Yani öyle uzun uzadıya soru sormayacağız, uzun uzadıya cevap istemeyeceğiz. Eğer bunu yaparsak zaten yazılı yoklama kullanalım. Sorudaki boşluk bir ya da iki kelimeyle cevaplanacak şeklinde olmalı. Yani güvenilirlik nokta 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 olmaz. Onu yapacaksan sen öyle boşluk doldurma sorusu hazırlama, güvenilirliğin tanımı nedir de. Ya da boşluk doldurma şeklinde soracaksan ölçme aracın hatalardan arınıklık derecesine nokta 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 denir de oraya güvenilirliği öğrenci kendisi yazmış olsun. Sadece bu sorular testimizde değil, bütün test türlerinde sorularımızda kesinlikle ayrıntılı yerleri yoklamayacağız. Önemli noktaları yoklamamız gerekiyor kapsam geçerliliğinde artırmak için. Yorum sorusu kesinlikle sormuyoruz. Açık uçlu soru sormuyoruz. Çünkü yorum ve açık uçlu sorular sentez ve değerlendirme basamağına götürür bize. O da sorular da cevaplar da uzar, olay yazılı yoklamaya döner. Kısa cevaplı testlerde kapalı uçlu sorular sorulur.
Geçerliğin alt boyutları hangileridir? Yazar oraya öğrencimiz. Veya güvenilirliğin alt boyutlarını yazınız. Veya işte güvenilirliğin tanımını yazınız şeklinde ezber, kapalı uçlu sorular soracağız. Evet, bu sorumuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.